Hepinize selamlar dostlar, Cryptoidea kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu başlıkta da gördüğünüz üzere 55 dolarlık Cake DeFi airdrop'u. Açıklamada vermiş olduğum linke tıklayarak açılan sayfada Sign Up Now seçeneğine tıklayalım ve karşımıza çıkan bilgileri dolduralım. Referans kısmının bu şekilde olduğundan emin olalım ve robot olmadığımızı kanıtlayıp kaydımızı tamamlayalım. Devamında e-posta onayımızı da verdikten sonra sağ üstte bulunan profil simgesinden kimlik doğrulama kısmına gelelim ve burada bizden istenen adımları yerine getirelim. Kimlik doğrulamanın yanı sıra adres doğrulaması da istenmektedir. Bunu da e-Devlet üzerinden almış olduğumuz ikametgah belgemizi PDF halinde yükleyerek geçebiliriz. Kimlik onayı yoğunluğa bağlı olarak bir gün civarı sürmektedir ve acele etmekte fayda var çünkü 11 Ocak'tan sonra verilecek olan airdrop ödülü 35 dolara düşürülecektir. Şimdi bize lazım olan bir Binance hesabı ve minimum 50 dolar. Merak etmeyin, bu parayı hemen geri çekebileceksiniz ancak çekerken yoğunluktan dolayı hesabınıza gelmesi 1 ila 2 günü bulabilir. Gönderim ücreti düşük olduğu için ben Dashcoin'i tercih ettim. Sizler de borsanın bizden istediği minimum 50 dolar yatırma şartını Dashcoin göndererek karşılayabilirsiniz. Şunu da belirtmekte fayda var ki bize verilecek olan ödüller DeFi borsasının kendi coin'idir ve iniş çıkışlardan etkilenebilir ve 6 ay kilitli kaldıktan sonra Dashcoin'e çevirerek dilediğiniz borsaya çekim yapabilirsiniz. Dashcoin'imizi aldık ve spot cüzdanımızda görebiliyoruz. Şimdi DeFi borsasından Dashcoin yatırma adresimizi alalım. Ana sayfada aşağı doğru indiğimizde cüzdanımızı göreceksiniz. Buradan Dashcoin'i bulup Withdraw seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda QR kodun altında Dash yatırma adresimizi görebilirsiniz. Adresin hemen sağındaki simgeye basarak adresimizi kopyalayalım. Ardından Binance para çekme seçeneğine gelip Dashcoin'i seçelim ve adres kısmına az önce kopyalamış olduğumuz cüzdan adresimizi yapıştıralım. Otomatik olarak Dash ağını seçecektir. Göndermek istediğimiz miktarı girelim ve para çekme talebi oluşturalım. Bu kısımda bizden mail ve SMS doğrulama kodu isteyecektir. İstenilen kodları girdiğimizde çekme talebimiz oluşturulacaktır. Görmüş olduğunuz gibi doğrulama kodlarını girdim ve para çekme talebim oluşturuldu. Bu kısım biraz uzun sürebilir. Bir saatin sonunda göndermiş olduğum Dashcoin hesabıma geldi ve anında ödülüm DeFi Coin olarak kilitli bir şekilde hesabıma yüklendi. Üst menüde yer alan Earn kısmına geliyoruz ve aşağıda DeFi Chain kısmında Earn DeFi seçeneğine tıklıyoruz. Önümüze bu şekilde bir ekran çıkacak. Buraları hızlıca geçiyoruz.
İlk sorumuzun cevabı A seçeneği. Yine hızlıca geçelim. İkinci sorumuzun cevabı B seçeneği. Hızlıca diğer soruya geçiyoruz ve üçüncü sorumuzun cevabı C seçeneği. Dördüncü sorumuzun cevabı B seçeneği. Ve son sorumuzun cevabı da D seçeneği. Ve 5 dolarlık defi kazandık, quiz'i sonlandıralım. Şimdi bu adım önemli, Freezer kısmında aşağıya indiğimizde, görmüş olduğunuz butonların tamamını off konumuna getiriniz. Bunun sebebi 6 aylık kilit süresi bitince, tekrar otomatik olarak kilit sürenizin yenilenmesini önlemek. Şimdi paramızı geri çekebiliriz, gelin birlikte bu işlemi de gerçekleştirelim. Ana sayfada aşağı kısımda Dashcoin'in karşısında yer alan Withdraw seçeneğini tıklıyoruz. Ve Binance'a gelip Dashcoin yatırma adresimizi alıyoruz. Miktar kısmını maksimum seçtikten sonra adresimizi yapıştırıyoruz ve bizden 2FA kodu istiyor. Bu kodu girdikten sonra kutucuğu işaretleyip Withdraw seçeneğine tıklıyoruz. Ardından bizden mail onayı isteyecek, gelen maili onayladıktan sonra çekme talebimiz işleme alınacaktır. Bu işlem yoğunluğa göre başta da belirttiğim gibi 1 veya 2 gün sürebilir. Para çekme talebimizi verdik ve görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 20 adet DeFi coin'imiz oldu. Bugünkü değeri yaklaşık 62 dolar. 6 ay sonra ne olur bilinmez ama görmüş olduğunuz gibi paramızda bir eksilme olmadı. Benim kendi hesabımın 2 ayı kaldı ve 6 ayı doldurup çekim yapan arkadaşlar da var. Takıldığınız yer olursa çekinmeden yorum kısmında sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, abone olursanız bizleri mutlu edersiniz.